Yepyeni bir videodan herkese merhaba. Kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle bir market alışverişi çekeceğiz. Ama bu şöyle bir market alışverişi olacak. Evin tüm genel ihtiyaçlarını almayacağız. Sadece diyet için bir e, alışveriş yapacağız. Biz Fatih'le üç aylık bir spora yazıldık. Diyet yapmaya, kilo vermeye ve sağlıklı yaşama karar verdik. Bunun için de bugün spora başladık. Dün yazılmıştık. Bugün de gittik. İlk antrenmanımızı yaptık. Eve geldik. Şimdi de alışveriş için markete gideceğiz. Ee, ben bir liste yaptım. Neler almam lazım, e, alayım hani kullanırız diye. E, onlara göre, o listeye göre bir e, alışveriş yapacağım. Aklıma orada gelenler olursa onları da alacağım. E, bakalım nasıl olacak. Öncesi sonrası fotoğraflarını çekeceğim. Belki e, bir süre sonra gözle görülür bir fark olduğu zaman sizlere e, bu farkı da gösteririm diye. Şimdiden fotoğrafları falan da çektik ama onları şimdi bu videoya eklemeyeceğim. Daha sonra bir, eğer bu üç ayı başarılı geçirirsek ve gerçekten hedeflediğimiz e, aşamaya gelirsek o zaman öncesi sonrası sizlere yapmayı düşünüyorum. Şimdi market alışverişine gideceğiz. Markette görüşürüz. Şimdi biz markete geldik, giriş yaptık. Hemen bizi böyle koca bir şeker standı karşıladı. Çünkü bayram çok yaklaştı. Ama tabii ki buraya yandan hiçbir şey almak yok. Bu arada var ya şu en sevdiğim çikolata. Şimdi ilk girişte sirke reyonu var. Sirkelerle işe başladık. Bunu mu alalım? Daha küçüğünü alalım.
Evet Kemal.
Nasıl olsa organiği gelecek ya bize.
Yok, onu bunu idare ederiz. Bu iyi. Cam cam işte.
Tamam. Olur. Koy onu.
Tamam.
Yavaş bırak da kırılmasın.
Evet, sen onu.
Mısır evde ben yapmıştım ama gene bir tane alalım. Çünkü salatalarda e, güzel olur.
Evet.
Şu Süper Fresh'inkini mi alsak?
Tat bence. Tat iyidir.
Tatınkiler büyük, iki kişilik olur aynen. Tamam, tatı alalım. Fatih arka tarafta zeytin alıyor arkadaşlar. Şurada. Ve ben biraz sizinle dedikodu yapmak istiyorum. Fatih'le markete, pazara gitmekten nefret ediyorum. Nefret. O kadar zor ki onunla pazara gitmek, markete gitmek. Her şeye karışıyor, her şeye bir bilmişlik. Şu an burada boğulacağım. Ses etmemeye çalışıyorum. Sabırlı olmaya çalışıyorum. Bana bakıyor şimdi. Aşkım. <laughs> Ben yanına gidiyorum. İçtin mi zeytin? Hangisini aldın?
Bir az tuzlu, bir tane de o yeşil.
Şey mi? Siyah olandan mı?
Siyah az tuzlu olsun olan da ve yeşil.
Bir de yeşilden. Yeşili bana aldın o zaman.
Hmm.
Tamam. Teşekkür ederim.
Bakın şu reyona hiç aldanmayın. Hele şunlara hiç aldanmayın. Ben çok diyetisyen dinledim. Bunların aslında çok e, işe yaramadığını söylüyorlar.
Reklam aldatmacası.
Alacaksanız şunu ya da şunu alın. Evet, sütlere bakalım. Ee, şey, laktozsuz süt varsa laktozsuz alalım ya da badem sütü varsa badem sütü alalım.
Light olabilir. Light.
Laktozsuz. Heh, al, laktozsuz var. Buraya ona hiç yaklaşmıyoruz. Uzak duruyoruz. Buradan dön. Burası temizlik.
Temizlik aleti de alabilir. Temizlik ürünü de
Ee, un var.
Galeta unu falan. Mesela kıyılmış fındık.
Gerek yok. Diyette işe yaramıyor. Şey, ee, zaten şey almıyoruz mısır unu. Çünkü direkt aklımız kuymağa gidiyor.
Kıyma.
Buralar krem şantiler falan filan. Burayla işimiz yok. Şeker zaten kullanmıyoruz. Burayla da işimiz yok. Burayla da işimiz yok. Bakalım. Bir vasa falan bulmamız lazım. Vasa nerede ya?
Hmm.
Hepsi aynı mı?
Kilosu ne diyor?
Şurada yazıyor.
O zaman kilo şu bir lira.
kırk bir lira. Tamam, ondan al iki tane. Zaten bayram geliyor. Bir tane de istersen şundan al.
Tamam, kırılmış.
Sen bilirsin. Yani yiyeceksen ya da kanat al.
Olur. Olur.
Çeşit canın isterse diye.
Yok yok, kanat değil, bu güzel. beş yedi. Aa, şurada son kullanma tarihi beş yedi.
Tarihlerine bakmadan hiçbir şey almıyor.
Evet.
Bir de şey yapıyor arkadaşlar. Şu adam var ya, her şey gidiyor en arkadan alıyor. Oraya diziyorlarmış tarihi geçmiş olanları.
Niye? E, tabii yok, tarih geçmiş değil. Tarih yeni olanlar arkaya dizildiği için haliyle bakıyorum beş yedi varken üç yedi son kullanma tarihi niye alayım ki?
Okey.
Ya.
İki sirkeyi birden almak istiyor ya. Ne yapacağız iki sirkeyi? Bu yeter, tamam. Değiştirdik bunları da bu arada. Bu burada organik sirke varmış. Bizim mandıra filozofu her şeyin organiğini istiyor.
Doğal fermente ile fark var yani.
<laughs> İyi, tamam.
Kimyasalı.
Tamam, hadi gel şuradan şey alalım.
Ne oldu?
Soda.
Maden suyu.
Tamam, şurada işte.
Hı.
Kızılay'ınkini alalım. Kınık var.
Kınık Kızılay iyidir ya. Kızılay.
Tamam. Uludağ var.
Kızılay Kızılay.
Okey. Al. İki tane al. Şimdi geldik çerez bölümüne. Şimdi buradan çiğleri alacağız.
Çiğ badem.
Ceviz almaya gerek yok.
Yok, cevizimiz var.
Çünkü arkadaşlar ceviz fındık bize memleketten geliyor. Ee, bak kayısı bir tane kesin alalım. Şunu alıyorum. Neyin bu? Peyman'ın. Başka hangi markanın var? Tadımın var.
Parçadan iyidir peyman güzel.
Şimdi de marketin manav bölümündeyiz. Ee, ne alalım? Havuç hiç güzel görünmüyor.
Marul. Şu marul.
Hmm, göbek marul alalım.
Hı hı.
Al.
Marul al. Bir şey söyleyeyim mi?
Poşet.
Bu da çok güzel görünmüyor. O yüzden bir tane al.
Bir tane alacağız.
Poşet burada hayatım. Aşkım bak tam önünde. Aha.
Sen saklamışsın.
Bir tane al.
Limon alacağız birkaç tane.
Limonlar da hiç kendinden geçmiş gibi. Bir şey söyleyeceğim. Ee, pazardan alırız bunları biliyor musun? Birkaç tane şimdilik al.
Yine idarelik tabii. İdarelik alacağım.
Aynen çok kötü. Domates çok gerek yok. Başka? Muz alabiliriz. Muz. Salatalığa bak, kendinden geçmiş, pörsümüş. Ay nektarin çok severim ya. Tüylüsünü hiç yemem şeftalinin ama bunu çok severim. Ama buradakiler güzel değil. Karpuz çok güzel görünüyor da biz bu kadar karpuzu ne yaparız? Bu çok fazla. Şunları hiç sevmiyorum. Muz alalım, muz. Aynen şu muzu şöylece alıyorum. Fatih ne seçiyor orada? Ne seçtin?
Limon aldım birkaç tane.
Şu güzellerini alsaydın çok kötü duruyordu.
İyi.
Bak mantar, neyse mantar kalsın, çok şey aldık.
Domates şey için hani akşam yemeği için diyorum.
Domates
Böyle
hangisini seçiyorsun?
daha olgun.
O mu olsun? Tamam. Başka buradan bir şey almayalım. Buranın alışverişini pazara bırakalım. Pazardan alırız. Aldı aldı aldı. Şimdi de hesap yapıyor. <laughs> Sence ne kadar tuttu hepsi?
bir beş yüz. Bir buçukluk yaptık.
Hesapladın orada tabii.
bin beş yüz yazdım çünkü onu.
Dur bakalım. Yazdın mı? Eve gittiğimizde hepsini size gösteririz ama çok benlik bir alışveriş değildi. Ben böyle ıvır zıvır almayı hiç sevmiyorum. Ama aldıklarımız da ıvır zıvır değil ama şey, böyle çok elle tutulur bir şey yok gibi.
Tamam.
Bakalım. Evet, market alışverişimizi yaptık, bitirdik, geldik. Kardeşlerim beni ziyarete gelmişler. Ee, onlar içeride oturuyorlar. Biz de şimdi bu videoyu Elif'le birlikte sizin için çekeceğiz. Değil mi Elif? Ne yapacağız? Video çekeceğiz. Hadi bakalım, gel sen de otur yanıma. Otur aşkım. Evet. Hadi bakalım, şimdi aldıklarımıza geçelim. Şimdi ilk önce şöyle doğadan çay aldık. Bunu e, akşamları canımız çektiğinde içmek için aldık. İçeriz diye düşündük. Onun dışında bu ne? Bunu tabii ki biz kendimize almadık. Bunu kime aldık acaba? <laughs> Bunu Elif'e hediye aldık değil mi? Al bakalım, afiyet olsun. Ondan sonra şöyle e, kuru kayısı ve çiğ badem aldık.
Da bizde de var.
Var mı aşkım sizde de?
Ama, ama bizimkini bitirdik Sade.
Hatta Öyle mi? Hatta bunlardan ikişer tane aldık ama bunun diğer teki nerede bilmiyorum. Ee, başka poşete girdi. Ha şurada. Evet. Şöyle iki tane e, kuru kayısı aldık. İki tane çiğ badem aldık. Bir tane de kuru üzüm aldık. Onun dışında iki tane şöyle yulaf ezmesi aldık. Bunlar ince öğütülmüş olanlar. Bunları yemek daha rahat oluyor.
Bizde de var.
Evet halacığım, sizde de var. Onun dışında şöyle e, şeylerden aldık. Lifalif'in barlarından aldık. Bunlar bir tam hatırlamıyorum sayısını, on ya da on iki taneydi. Ara öğün yaparız diye düşündük. Bunları da böyle aldık. <laughs> Seyircilerim var. Onun dışında
Baba, baba neden çıplak geziyorsun acaba? Çok ayıp.
onun dışında bir de böyle filtre kahve. Çünkü biz bu ara filtre kahve çok içiyoruz. Seviyoruz da bunu e, aldık. Hatta belki bugün deneriz, bilmiyorum. E, onun dışında ne var başka? Heh. Şöyle üç paket dardanel ton aldık. Bunları salataların üstünde akşam öğünlerinde kullanmak için düşünüyoruz. E, gelip gidenler oluyor sürekli. Ev kalabalık şu an. Ben bu videoyu bitireyim diye uğraşıyorum. Gözüm ikide bir kapıya <laughs> takılıyor o yüzden. E, bunlar da salataların üstüne e, yemek için aldık. Fatih alacak, şey yiyecek bunları. Çünkü bunların gramajı fazla. E, benim için de böyle daha küçük, gramajı az olanlardan yine ikişer paket aldık. Bunlarda üçer adet var. Altı tane, yani her e, salataya bir tane koysam altı öğünü çıkarır gibi e, düşünüyorum. Onun dışında Elif gidiyor. Onun dışında şöyle bir Türk kahvesi aldım. Bunu şimdi Fatih bize yapacak. İçeceğiz onu. Sonra şöyle hindi füme aldım. Ben diyetisyene gidiyordum geçen sene. E, hindi füme önermişti. E, o yüzden şöyle dört pakette hindi füme aldık. Bir de sirke almıştık. Onu ilk başta çektim ama o sirkeyi bıraktık. Çünkü e, doğal sirke vardı. Fatih böyle her şeyin doğalına daha yatkın. O yüzden şöyle doğalını görünce onu bırakıp bunu aldık. Başka ne almışız? Şöyle e, şey, gel halacığım, hoş geldin. Şöyle iki paket zeytin aldık. Bu da e, şey, konserve mısır. Ben bunu bu sene yapmıştım. Hatta videosunu da çekmiştim. E, eğer unutmazsam şuraya bir yere onun videosunu koyarım. Bu mısırların yapılışını. Geçen yaz yapmıştım. Hatta hala da biraz duruyor ama onlar yetmez diye şöyle üçlü bir paket daha aldık. Yine bunu da salatalarda kullanırız. Çünkü bol bol salata yemeyi düşünüyorum. Şöyle iki tane e, kefir aldım. Ben büyük pakettekileri sevmiyorum. Bunları böyle bir öğünde bitiriyorum. Bana bunlar daha uygun oluyor bence. E, o yüzden böyle iki tane probiyotik aldım. Probiyotikli kefir, sade kefir aldım. Bir de şundan da iki tane al-, heh, buradaymış. Bir de böyle probiyotik şatlardan aldım. Aslında bunlardan daha fazla almak istiyordum ama hep meyveleri vardı. Sadesi yoktu. O yüzden ben de meyveli almak istemediğim için iki tane sade aldım. Evet, birinci torbamız bitti.
Şimdi buna geçecek.
Bakalım bu torbada ne var? Bir de böyle büyük kefir aldık. Bunu da Fatih için aldık. Yine bu da probiyotik. Bunu da Fatih içecek. Şöyle e, biraz muz aldık. Aslında çok daha fazla sebze alacaktık ama marketin şeyinde çok fazla sebze yoktu. Yani olanlar da iyi değildi, kötüydü. O yüzden biz onları e, pazardan almaya karar verdik. Şimdilik bizi idare etsin diye böyle muz, bir tane muz, bir tane göbek marul aldım. Ee, onun dışında biraz da limon aldı Fatih. Limon hani e, suya falan sıkar içeriz diye. Maydanoz falan vardı evde zaten. İki tane de şöyle süzme peynir. Bunları e, biraz fazla gibi ben düşünüyorum ama çünkü azar azar yenecek. Gerçi her öğünde salataların üstüne falan da koyarsak epey bir şey olur. E, kullanılır, yenilir gibi düşünüyorum. E, bu da yine lor. Yine bunu da salatalarda ve normal öğünlerde, kahvaltılarda yemek için e, düşünüyoruz.
Birinci torbamız da bitti yine.
Bu da peynir. Evet, ikinci torbamız da bitti. Elif söyledi. Sonra e, dürüm yapmak için, ne bileyim lavaş, e, omlet yapmak için falan böyle lavaş aldık. Bu tam buğday unlu bir lavaş. Bu arada lavaşların fiyatı o kadar pahalanmış ki şu paket otuz bir lira mıydı falan?
otuz dokuz.
otuz dokuz liraydı. Acayip pahalanmış bence yani.
Bundan sonra
Ama bir kere almış bulunduk. Bu diyet alışverişinden <laughs> bağımsız bulaşık makinesinin tuzu bitmişti. Artık kötü yıkamaya başladı. Bunu da aldık. Şurada bir de e, filtre kahve için filtre aldık. Filtre kağıdı. Ve bu kavun da bu akşam yenecek. Kim yiyecek? Elif. Bunu dolaba koyalım şimdi soğusun.
Google.
Sonracığıma şöyle üç paket tavuk aldık. Aslında daha fazla et almayı planlıyorduk ama son anda aklımıza şu geldi. Zaten Kurban Bayramı'na giriyoruz. Kurban Bayramı'nda e, bizim bütün herkes kurban kestiği için çok fazla et oluyor evde. Dağıttığı, çok fazla dağıtıyoruz ama bir o kadar da kalıyor yani ister istemez. Fazla fazla da versek. Çünkü annemler kesiyor, kayınvalidemler kesiyor, herkes kesiyor. O yüzden onları e, kullanırız diye düşündük. Eti, e, tavuğu şimdilik tavuk aldık. Tavuğu da böyle üç paket aldık. Bu da böyle dursun. Şu vasalar ben diyet yaparken kullanıyordum. Bunlar gerçekten çok güzel. Orijinali özellikle. Diğerlerini hiç denemedim. Gerçekten çok çok tok tutuyorlar. Her e, kahvaltıda bir tanesi yetiyor bence. Fazlasına hiç gerek yok. Diyet yapanlara önerimdir.
Ee, dördüncü karemiz, dördüncü paketimiz de bitti.
Efendim alacağım. Bu dört değil. üç. ikiden sonra üç geliyor. Bu ikinci poşet.
İkinci paketimiz de bitti.
Evet. Sonra yine yulaf yaparken kullanmak için şöyle laktozsuz iki paket süt aldık. Badem sütü de istiyordum ama markette bulamadım. Onun dışında da böyle iki paket Kızılay'ın e, doğal maden suyunu aldık.
Madem suyu.
Şimdi gelelim işin e, güzel kısmına arkadaşlar.
Böyle bakınca çok bir şey almış gibi görünmüyor. Hepsi ıvır zıvır gibi görünüyor aslında ama çok da bakınca da gereksiz bir şey almadığımızı düşünüyorum.
Ivır zıvır mı?
Ama bakınca da elle tutulur bir şey de yok gibi. Şimdi sizce bu ne kadar tuttu demeyeyim. Zaten kesin başlığa yazmışımdır. Hemen söylüyorum. Ee, bu alışverişin fiyatı gösterdiğim her şey dahil bin dört yüz kırk sekiz lira altmış yedi kuruş tutmuş. Şöyle de kocaman da bir fişi var arkadaşlar. Bir ekran görüntüsü alalım kapak için. Evet böyle. Elif gel fotoğraf çektirelim. Gel halacığım. Hmm, gel gel gel. Kalk bakalım sırtıma. Kalk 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 kalk. kalk. Oh, sor bakayım halaya. İşte bizim alışverişimiz. Evet, alışveriş bu kadardı. Video bu kadardı. Şimdi bu kadar şeye neden girdik? Size onları e, başta biraz bahsetmiştim ama yine bir özet geçeceğim. Çok küçük. Çok kesin kararlıyız. E, spor salonunda üç aylık yazıldık. Bu üç ay içerisinde e, hedefimiz aslında kilo vermekten ziyade vücudumuzu düzene sokmak. Fazlalık yağlardan e, kurtulmak. Tartıda verdiğimiz kilonun çok bir önemi olmayacak. Ona çok takılmıyoruz. E, bugün de gittik. İlk sporumuzu yaptık. Bugün ayın biri, bir Temmuz. Bakalım kaç? E, bir Eylül mü oluyor?
Şahit.
Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim. bir Ekim'de e, işte üyeliğimiz bitmiş olacak.
Bitmiş o.
Bakalım bir Ekim'e kadar neler değişecek. Hepsinin önce sonrasını size yapacağım. Bizim alışverişimiz bu şekildeydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olmayı, like tuşuna basmayı, beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve tabii ki de beni sevdiklerinize önermeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. El salla, el salla, el salla. <laughs>